Abdülhak Dehlevi Hazretleri. 1. Bölüm. Hindistan evliyasından ve hadis alimi. 1551 Hicri 958 Ocak ayında Delhi'de doğdu. Ailesi Moğol istilası sırasında Türkistan'dan göç ederek bölgeye yerleşen bir Türk boyuna mensuptu. Babası Seyfeddin Efendidir. 1642 Hicri 1052'de Delhi'de vefat etti. Küçük yaşta ilim tahsiline başlayan Abdülhak Dehlevi babasından ilim öğrenmeye başladı. Babası ihtiyar ve zayıf olmasına rağmen gece gündüz oğlunun yetişmesi için çalıştı. Abdülhak Dehlevi Hazretleri yaratılış bakımından büyüklerin sözlerine aşıktı. Velilerin sözlerini dinleyince kendinden geçerdi. Akaid ilmi ve vahdet-i vücut olmak üzere anlayamadığı bazı mevzular üzerinde şüphe ve tereddütleri hasıl olunca babası bizim de bu meselede böyle çok şüphe ve tereddütlerimiz olurdu. İnşallah gitgide bunlardaki perde açılır, kapalılık gider, işin iç yüzü, hakikati ortaya çıkar. Fakat daima çalışmak lazımdır derdi. Abdülhak Dehlevi Hazretleri çeşitli sohbetlerinde buyurdular ki, vaktinden önce namazın önemini düşünmeyen kimse, namazın vakarını koruyamaz. Akıllı, Hak Teâlâ'nın azamet ve kudretini anlayandır. Yoksa dünyanın hile ve desiselerine saparak dolap çeviren kimse değildir. Hak ehline tarif edilen yola girmek ve ötelere ulaşmak için sadık olmak lazımdır. Başka türlü olmaz.'' anlayarak ve düşünerek Kur'an-ı Kerim okumaktan daha fazla kalpleri incelten, rikkate getirip hüzne sevk eden bir şey yoktur. Midene inen lokmanın haram veya helal olup olmadığına dikkat etmedikçe ne yapsanız kurtulamazsınız. Bir gün Yahya aleyhisselam şeytanı gördü. Ona, bana insanlara nasıl musallat olduğunu anlat buyurdu. Şeytan şöyle anlattı. Bize göre insanların hepsi üç kısımdır. Birinci kısmı sizsiniz, peygamberler. Biz size hiç güç yetiremeyiz. İkinci kısımda olanlarla çok uğraşırız. Nihayet onu aldatırız. Ama o hemen tövbe eder ve bizim uğraşmamız boşa gider. Lakin biz peşini bırakmayız. Yine çok uğraşırız. Nihayet aldatırız. Fakat onlar yine tövbe eder Bizim uğraşmamız yine boşa gitmiş olur. Yani bu kısım insanlardan ne memnun oluruz, ne de ümit keseriz. Üçüncü kısımdaki insanlara gelince, onlar bizim emrimizdedir ve onlara istediğimizi yaptırırız. Yerin kalay olduğunu ve göklerin bakır olduğunu görsem rızkımdan endişe etmem. Eğer endişeye kapılacak olsam kendimi Allahü Teala'nın bütün mahlukların rızkını vermeye kefil olduğuna inanmamış kabul ederim. Zühd, dünya malına ait olan kayıplarına üzülmemen, eline geçen dünyalıklar ile de şımarmamandır. Bir kimseye nasihat edeceğiniz zaman ona ibadetlerin ehemmiyetini anlatın. Zira deniz yolculuğuna çıkan kimse için gemi ne kadar lazım ise ibadetler de insanlar için o kadar lazımdır. Hikmetli söz söyleyenler buyurmuşlardır ki ibadet veya hikmet on kısımdır. Bunun dokuzu sükût etmek, konuşmamaktır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli hadis-i şeriflerde buyurdular ki veren el alan elden üstündür. Her kim rıfk'tan, yumuşaklıktan mahrum olursa Hayırdan da mahrum olur. Sık doğruluğa, doğruluk da cennete götürür. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe kamil iman etmiş olamazsınız. Size bir şey söyleyeyim mi? Onu yaptığınız zaman birbirinizi seversiniz. Selamı aranızda yayınız. Bir kimse gelip Ya Resulallah, kıyamet günü İnsanların Allahü Teala'ya en yakın olanlarını bize bildirir misin? Rasulullah Efendimiz buyurdu ki, kıyamet günü Allahü Teala'ya en yakın olanlar, Allahü Teala'dan korkanlar, ona karşı tevazu sahibi olanlar ve Allahü Teala'yı çok zikredenlerdir. O kimse, ya Rasulallah, insanlar arasında cennete ilk defa onlar mı girecek diye sordu. Rasulullah Efendimiz, Hayır, cennete ilk girecek olanlar onlar değildir, buyurdu. Soran kimse, Ya Resûlallah, öyleyse cennete ilk girecek olanları bana söyler misin, dedi. Rasulullah Efendimiz buyurdu ki, cennete ilk girecek olanlar, mü'minlerin fakirleridir. Onlar cennetin kapısına geldikleri zaman, melekler onları karşılayacaklar ve hesabınızı veriniz, ondan sonra geliniz diyecekler. Fakir müminler derler ki, biz neyin hesabını vereceğiz ki? Kullandığımız, kendisinden istifade ettiğimiz bir malımız yoktu. Biz amir değildik ki adaletle veya zulümle hükmetmiş olalım. Biz bize gelen dinin emirleriyle Allahü Teala'ya kavuşuncaya kadar ona ibadet ettik. Benim dört tane vezirim vardır. Bunlardan ikisi semavat ehlinden, ikisi de arz ehlindendir. Semavat ehlinden olanlar Cebrail ve Mikail'dir. Arz ehlinden olanlar da Ebu Bekr ile Ömer'dir. Radiyallahu anhüm ecmain. Kim bir hastayı ziyaret edip yanında bir miktar otursa, Allahü Teala o kimseye bin sene göz açıp kapayıncaya kadar hiç günah işlememiş, hep ibadet etmiş gibi sevap verir. Oruç ve Kur'an-ı Kerim kıyamet günü şefaat edeceklerdir. Oruç: "Ya Rabbi, ben filan kimseyi dünyadayken yemesine ve içmesine mani oldum. Onun için ona şefaat edeceğim." der ve şefaat eder. Kur'an-ı Kerim de: "Ya Rabbi, filan kimse dünyadayken geceleri beni okurdu. Ben de onun uykusuna mani oldum." Onun için ona şefaat edeceğim der ve şefaat eder. Kim nimet sahibinden, zenginlerden başkasıyla, fakirlerle ilgilenmez, yüz çevirirse Allahü Teala'nın Muhammed aleyhisselama indirdiğini inkar etmiş olur. Kim çok konuşursa çok hata yapar. Çok hata yapmak çok günah işlemeye sebep olur. Günahı çok olana cehennem layık olur. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin veya sussun. Oruçlu kimseler sizin sofranızda iftar ederlerse ve salih insanlar da sizin yemeğinizden yerlerse orada melekler de hazır bulunurlar. İslamiyet üç şey üzerine bina edilmiştir. La ilahe illallah diyen bir kimseye bir günah sebebiyle kafir oldu denilmez ve bu hususta onun aleyhine şahitlik edilmez. Hayrın ve şerrin Allahü Teala'dan geldiğini bilmek ve inanmak cihat kıyamete kadar devam eder. Bunu ne bir zalimin zulmü ne de adil olanın adaleti kaldırabilir. Abdülhak Dehlevi Hazretleri çeşitli sohbetlerinde buyurdular ki bir sihirbazın bir ayda bozamadığını bir nemmam, kovucu, söz taşıyan bir saatte bozar. İlmi miras bırakmak, altın ve gümüş miras bırakmaktan daha hayırlıdır. Bir evde üç şey varsa oradan bereket kalkar. Bunlar israf, zina ve emanete hıyanet etmektir. Yolda giderken bir bidat işleyen kimseyle karşılaşırsan hemen yolunu değiştir. Arkadaşın hayırlısı. Gel ölmeden önce oruç tutalım diyendir. Arkadaşın en kötüsü de gel ölmeden önce yiyip içelim diyendir. Bir adamın niyeti düzgün olursa diğer amelleri de düzgün olur. Fakat bir kimsenin niyeti bozuk olursa diğer amelleri de bozuk olur. Amellerin en faziletlisi veradır. İbadetlerin en faziletlisi de tevazudur. Altı şey bir kimsede varsa imanı kamil olur. Allahü Teala'nın düşmanlarıyla mücadele etmek, yaz günlerinde oruç tutmak, kış günlerinde abdest alırken mübalağa yapmak, bulutlu günlerde namazı erken kılmak, haklı olduğunu bildiği halde münakaşayı ve çekişmeyi terk etmek ve musibetlere karşı sabretmek. Kulak kıyamet gününde İmandan sonra ilk önce namazından sorulur. Namazı tamam olursa bütün amelleri tamam olur. Namazı eksik olursa bütün amelleri noksan olur. Kur'an-ı Kerim ve fıkıh öğrenmek ibadettir. Ey oğlum, nemimeden söz taşımaktan sakın. Çünkü o kılıçtan daha keskindir. Gadaplanmaktan, kızmaktan sakın. Çünkü o zalimlerin yurdudur. Ölüm yurdu gibidir. Fikri münakaşayı bırak. Onun faydası yoktur ve kardeşler arasına düşmanlığı sokar. Ey oğul, Allah'ın kitabına sarılman, ona tabi olman lazımdır. Ey oğul, gadabın çoğundan sakın. Çünkü o halim, yumuşak, tevazu sahibi insanın kalbini mahveder. Ey oğlum, helak olanın bu halini merak etme ebedi saadete kavuşan kurtulan insanların halini merak et onları düşün ey oğul vücudun sıhhati zenginlikten daha önemlidir helalden bir kuruş bulsam hemen bununla buğday alırım onu un yapıp bu undan çorba pişiririm bu çorbadan hangi hastaya içerirsem hasta Allahü Teala'nın izniyle şifa bulur. İnsanın vera sahibi olduğunu konuşmasından anlarım. İnsanın yaptığı iyi amellere bir şeyler karışır ama dilini muhafaza edebilirse bu durum müstesnadır. Ona bir şey karışmaz. Hikmeti şudur ki insan çok namaz kılar, çok oruç tutar ama iftarını haramla açarsa tuttuğu orucun faydasını göremez. Gece namaza kalkarsa kalbinde riya ve uç hali bulunabilir. Uç yaptığı amelleri beğenmektir. Gündüz olunca da yalan yere şahitlik yapması, boş ve lüzumsuz sözler etmesi düşünülebilir. Böyle olunca da yaptıkları iyilikler hiç olur. Ama dilini tutabilirse bütün amelleri iyi olur. Kanaatim böyledir. Kendimi rüyasında hoşuna giden ve gitmeyen şeyleri gören kimse gibi görüyorum. İnsanlar da uykuda olup çeşit çeşit rüyalar görüyorlar. Öldükleri anda uyanacaklar ve uykudan uyanan kimsenin uykuda gördüklerinden elinde bir şey kalmadığı gibi dünyada güvendikleri, gönül bağladıkları şeylerin hepsini kaybetmiş olarak ah etmekten, pişman olmaktan başka Ellerine bir şey geçmediğini anlayacaklardır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli hadis-i şeriflerde buyurdular ki: Bir kimse ölüm hastalığında İhlas Suresi'ni okursa kabirde fitne görmez. Kabir sıkmasından emin olur. Kıyamet günü onu melekler taşıyarak sırattan cennete geçirirler. Allahü Teala kulunu rızık ile imtihan eder onun ne yaptığına bakar. Beğenirse ona bereket verir. Razı olmazsa ona bereket vermez. Uygunsuz bir sözü terk etmek, nefse bir gün oruç tutmaktan daha ağır gelir. Ben çok sıcak bir günde insanları çekiştirmemeyi, insanlar hakkında uygunsuz sözler söylememeyi o gün oruç tutmakla mukayese ettim. O sıcak havada oruç tutmanın dili tutmaktan daha kolay geldiğini gördüm. İki şey var ki, bunlar bir kimse de tamam olursa, o kimsenin diğer bütün halleri, bu iki hali sayesinde tamam olur. Birincisi, namazı vaktinde kılacak. İkincisi, dilini kötü ve yersiz sözlerden koruyacak. Bir kimse dilini yersiz sözlerden koruyabilirse, Allahü Teala ona mutlaka diğer amellerini düzeltmesini ihsan eder. Vera, şüpheli olan şeylerin hepsini terk edip, her an nefsini hesaba çekmektir. Nafileleri hafife alan bir kimse, farzları da hafife alır. Bir tek tesbihi veya tehlili, yani Allahü Teala'nın bütün ayıp ve kusurlardan uzak olduğunu, kendisinden başka ibadet olunmaya layık ilah bulunmadığını bildiren sübhanallah ve la ilahe illallah ulvi kelimelerini bilerek ve inanarak okumayı dünyadan ve dünyada bulunan her şeyden daha hayırlı ve bereketli bilmeyen kimse dünyayı ahirete tercih edenlerdendir. Abdülhak Dehlevi Hazretleri talebelerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki, Ey gençler! Fırsatı ganimet biliniz. Sizlere hastalık ve ihtiyarlık gelmeden önce, sıhhatinizin kıymetini biliniz. Allahü Teala'nın ihsanı olan bu zamanı, Allahü Teala'ya ibadette kullanın. Ben şimdi yaşlandım, sıhhatim gitti. Onun için namazımın rükû ve secdelerini, Adabına uygun olarak yapamıyorum. Çünkü bunları tam yapabilmek için uygun olan gençlik ve sıhhat artık benden geçti. Namazının rükû ve secdelerini tam yapıp bütün edeplerine riayet eden kimselere imreniyor, onlar gibi olmak istiyorum. Ben Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine uygun amel edemediğim için çok korkuyorum. Hatta Kur'an-ı Kerim okurken azap ayetlerine gelince korkum o kadar artıyor ki devam edecek halim kalmıyor. Bu sebeple her gün yetmiş kere tövbe istiğfar ediyorum buyurdu. Kendisine sordular ki hemen ölmeyi arzu eder misin? Cevabında hayır daha yaşamak isterim. Belki bir gün günahlarıma çok pişman olmak ve salih ameller işleyip iyiler arasına katılmak nasip olur buyurdu buyurdu ki ben Allahü Teala'dan şu üç meziyete sahip olmayı istiyorum. 1- vefat ederken hiç param olmasın. 2- vefat ederken hiç borcum olmasın. 3- vefat ederken kemiklerimde et kalmasın. İnsanların met etmelerine, çok övmelerine kavuşmak arzusundan çok sakının. Zira çok tehlikelidir. O Tam uçurumun kenarıdır. O ateşle oynamaktır. Allah korusun, bir an gaflet insanı ebedi saadetinden mahrum eder. Az bir şekilde şüpheli olan şeylerden sakınmak, çok amel etmekten, az bir tevazu sahibi olmak, nefsin istemediği birçok ibadeti yapmaktan daha sevaptır. Zühdün esası sıkıntılara katlanıp şehvetleri terk etmek ve yenilen lokmanın helalden olmasına dikkat etmektir. Güzel ahlakın alametleri arkadaşının söylediğine itiraz etmeyip kabul etmek, kendine ve herkese ve hatta her mahluka karşı merhametli ve insaflı olmak, kimsenin aybını araştırmamak, başkasında bir kusur görünce dalgınlıkla olmuştur, istemeyerek yapmıştır diyerek iyiye yormak kendisinden özür dileyenlerin özürlerini kabul etmek, başkalarından gelen sıkıntı ve eziyetlere sabır ve tahammül etmek, başkalarının kusurlarını araştırmak yerine, kendi kusur ve kabahatlerini düşünüp araştırmak, düzeltmeye çalışmak, büyük küçük, herkese karşı edepli, tatlı dilli, güler yüzlü olmaktır. Tövbenin doğru ve makbul olmasının alametleri, Tekrar o günahı işlemeye sebep olabilecek kimselerden uzak durmak, lüzumsuz lafları terk etmek, Allahü Teala'yı inkar edenlerle görüşmemek, hayır ve sevap olan amelleri yapmak, işlemiş olduğu günahtan dolayı çok pişman olup yaptığı tövbeyi bozmamak, işlediği günahta kul hakkı varsa onu hak sahibine iade etmek, Allahü Teala için olmayan her şeyi kalbinden çıkarmaktır <laughs>